Merhaba arkadaşlar, ben Halil Hoca. Bugün size iki tane kitap tanıtacağım. Bunlardan birincisi Koza Yayınları'nın çıkarmış olduğu Tüm Dersler birinci Dönem Tekrar Soru Kitabı. İkincisi de Karaca Yayınları'nın çıkarmış olduğu Beşli Deneme Sınav Seti. Özellikle şu son zamanlarda e, denemeyi olabildiğince fazla çözmemiz gerekiyor. Ve e, ben deneme seçerken arkadaşlar genelde size şöyle söylemiştim. E, denemeleri şöyle sözel bölüm, sayısal bölüm, kitapçık şeklinde yapmalarını seviyorum demiştim. Bu da ona uygun. Peki kitaplarımıza bir bakalım arkadaşlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bazen ben böyle e, kitapları tanıttığım zaman arkadaşlardan bazıları diyorlar hocam çekilişte bu kitapları bize verin. E, bu kitaplar bana zaten hediye geldi aslında arkadaşlar ama şöyle bir şey daha söyleyeyim size arkadaşlar. E, Koza Karaca Yayıncılık e, bütün öğrencilerinize genel bir indirim hakkı tanıyalım dediler. Nasıl yani dedim. Şimdi kendi sitemizden bu kitaplardan veya herhangi bir kitaptan, kültür kitaplarından e, almak istediğiniz bir kitap olursa arkadaşlar e, dediler ki oraya hediye çeki bölümüne, hediye kullan bölümüne, biraz sonra anlatacağım onu zaten. Matematik Cafe yazdığınız zaman, yani şöyle göstereyim size. Orada hediye çeki bölümü arkadaşlar, o bölüme Matematik Cafe yazdığınız zaman ekstra, yani almış olduğunuz kitaplara ekstra bir yüzde on daha indirim uygulayacaklar. Yani normalde orada ekstra indirimler oluyor. Mesela şu an için bir kampanyaları var tatil süresince. yüzde yirmi beşlik bir indirim uyguluyorlar. Bu indirimin üstüne eğer ekstra bir de hediye çeki kullan dediğiniz bölüme Matematik Cafe yazarsanız bir daha yüzde onluk bir indirim daha uygulayacaklar arkadaşlar. Peki onu ayrıca anlatacağım sizlere. Öncelikle kitaplara bakalım. Kitaplardaki en önemli şeylerden birisi şu. Video çözümlü olması arkadaşlar. Şimdi karekod okuyucular var. Karekod okuyucularla okuttuğunuz zaman video çözümlerine ulaşabiliyorsunuz. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Çünkü şu an için hani birilerine sorma imkanınız çok daha az olabilir. Okula gitmiyorsunuz. Ee, yanınıza bir öğretmen gelme şansı çok daha az. Ee, veya WhatsApp'tan e, veya başka uygulamalardan online olarak soruların tamamını atma imkanınız olmaz. Ama kitabın tamamının video çözümlü olması bu noktada sizin için büyük bir avantaj. Peki ben kendi branşım olduğu için matematikle ilgili bakacağım. bin altı yüz yetmiş yedi sorudan matematik bölümünü açıyorum arkadaşlar. Şimdi matematik bölümünde şöyle bir şey var. Hemen bakalım bir. Diğer branşları da siz kendiniz inceleyebilirsiniz. Birincisi on dokuz tane konu kazanım testi, üç tane değerlendirme testi, iki tane deneme sınavı, iki yüz yetmiş iki tane çoktan seçmeli soru, test sorusu, bir de çıkmış sorular. Bu e, birinci dönem konularıyla ilgili olanlar arkadaşlar. Peki mesela ne yapmışlar arkadaşlar? Normal konu kavrama testleri var şöyle. Kazanımlara uygun hazırlanmış konu kavrama testleri var. Bunlar bittikten sonra ünite sonları var arkadaşlar. Mesela ünite sonunda ünitenin değerlendirmesi var. Daha sonra da arkadaşlar şöyle ben bunları hızlıca geçeceğim. Her ünitenin böyle bir değerlendirme, yeni nesil soru kalıpları var. Daha sonra da ünitelerin sonunda da işte ünitelerin değerlendirmesi bittikten sonra deneme sınavları bırakmışlar. Deneme sınavlarında her birinin karekod okuyucuları var. Deneme sınavları bittikten sonra da arkadaşlar iki tane deneme sınavı, sonra arkasına da çıkmış soruları bırakmışlar. Yani iki bin on dokuzdaki L G S sorularını bırakmışlar.
Şöyle göstereyim. Evet. Peki diğer kitabımıza bakalım. O da normalde beşli bir deneme sınavı. Ben kitapçıkların şöyle ayrı ayrı olmasını seviyorum demiştim. Yani normalde şöyle arkadaşlar, sözel bölüm, sayısal bölüm şeklinde geliyor bunlar. Ee, sözel bölüm, sayısal bölümü süre tutarak dikkatli bir şekilde ve artık bundan sonraki süreçte arkadaşlar şöyle yapmanız lazım. Hem süreye dikkat etmeniz gerekiyor hem de bu süre zarfında fullleyebilir miyim, fullleyemez miyim diye sınavdan önce bunu birkaç defa gerçekleştirmeniz gerekiyor. Yani e, sınavdan önce sanki gerçek sınava giriyormuş gibi kendinizi deneyin ve ulaşmak istediğiniz neti bu sınavlarda yapmaya çalışın arkadaşlar. Şimdi sayısal bölümde bakalım. Burada sayısal bölümde deneme soruları tabii olabildiğince bunlar artık yeni nesil sorular ve e, önceki örnek soruların benzerleri veya kendi ürettikleri soru kalıpları da var arkadaşlar. Peki şimdi kitapları inceledik arkadaşlar. İndirim kuponu nasıl uygulayacağız onlara da bakacağız. Yani normalde Karaca Yayınları'nın çıkarmış olduğu beşli deneme sınav seti vardı. Bir de Koza Yayıncılığın tüm dersler birinci dönem tekrar soru kitabı vardı. Peki Google'da hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. İndirim kuponunu kullanabilmek için Koza Karaca diye yazıyoruz. Çıktı zaten hemen. Şimdi burada dijital koza karaca nokta com nokta tr var. Bu sayfa arkadaşlar öğrenci ve öğretmen girişlerinin olduğu, online sınavların ve soru çözümlerinin olduğu bölüm. Burası değil. Koza Karaca nokta com nokta tr. Evet, bu bölüm. Koza Karaca yayın pazarlama olan bölüme giriyoruz. Burada genel kitapların satıldığı bölüm burası arkadaşlar. Peki burada ha, şu an kendi kampanyaları da var. Bir kampanya süresinde arkadaşlar yüzde yirmi beşlik bir indirim daha uygulamışlar zaten. Ee, ortaokul kitapları bölümünden sekizinci sınıfı seçtik. Biraz önceki incelediğimiz kitaplara bakacağız. Beşli deneme sınav seti. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anki mevcut fiyatı on sekiz liraymış. Sepete ekle dedik. yüzde yirmi beş kendisi indirim yapmış zaten. Sonra sekizinci sınıf yine arkadaşlar tüm dersler soru kitabı. Bu kitabı da aldık. E, sepete ekle diyoruz. Şimdi bir de başka bir kitap seçelim arkadaşlar. Mesela ne gibi? Kültür kitaplarından bakalım. Kültür kitapları. Çünkü ben indirimin nasıl uygulandığını göstermek istiyorum aslında size. Ee, mesela Mustafa Kemal'den Anılar diyor. Bu kitabı seçelim. Şimdi Koza Karaca Yayınları şöyle dedi benim için. Ee, sizin kanalınızdan gelen herkes için, yani bu indirim kuponunu kullandıkları zaman herhangi bir kitap, hiç, e, ders kitabı olmasına gerek yok. Herhangi bir kitapta da kullandıkları zaman onun için de yüzde onluk ekstra indirim uygulayacağız dediler. Mesela sepete ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi sepetimize gidelim. Bakın üç tane ürün görünüyor. Normal fiyatları ne kadar şu an? altmış sekiz lira altmış üç kuruş. E, alışverişi tamamla demeden önce hediye çeki kullan bölümünü tıklıyoruz. Orada kod yazan bölüme de arkadaşlar sadece Matematik Cafe diyoruz arkadaşlar.
Evet, Matematik Cafe dediğimiz zaman kullan diyorum arkadaşlar. Bakın ne yaptı? yüzde onluk bir indirim uyguladı. Yüzde, e, ne yaptı? Hatta altı lira seksen altı kuruş. Biraz daha fazla oldu herhalde. Benim anlatacağım yer burasıydı arkadaşlar. Yani şu an herhangi bir kitap almak istiyorsanız, yani bu siteden, e, faydalanmak istediğiniz bir kitap varsa kullandığınız zaman, bu kuponu kullandığınızda ekstra yüzde on indirim, e, yapacaklar. İnşallah işinize yarar diye düşünüyorum. Sınava girecek olan bütün arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.